Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ada İslam.
Ben de Özlem Bakıoğlu.
<laughs> Bu videomuzda kuzenimle beraberim ve arkadaşlar ne mi yapacağız? DOĞRULUK mu, cesaretlik mi oynayacağız?
Bu arada arkadaşlar video başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Bu videoyu izleyenler aşağıda açıklamadan bulup Utos TV kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten kendi kanalım diye demiyorum ama çok güzel bir kanal. Neyse başlayalım videomuza.
Evet arkadaşlar, o zaman videomuza başlıyoruz. Taş kağıt makasla başlayalım. Kazanan sorar. Tekli olsun.
Kaç olan?
Fazla yorum diyorum.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Evet arkadaşlar, ben soruyorum. Özlem de cevaplıyor. O zaman Özlem, DOĞRULUK mu, cesaretlik mi?
Şimdi bu bir ilk sorum ve bu çok heyecanlı olmalı ve bu heyecan katmak istiyorum ve bu yüzden de çok uzattım ve bu yüzden de cesaret diyorum.
Cesaret diyor. Bunun kısa bir yolu vardı. Cesaretlik diyebilirdi direkt. Ama uzatmayı sever. O zaman arkadaşlar cesaretlik ile ilgili bir şey düşünelim. Düşünelim.
Düşün, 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 düşün.
Evet arkadaşlar, Özlem'in cesaretliğini
Arkadaşlar çok kötü bir şey.
bu yastığı tek eliyle 10 saniye boyunca taşıyacak. O zaman hadi kalk.
Şimdi arkadaşlar yastığı iki elimle zor taşıyorum. Bunu nasıl yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok.
Gerçekten çok ağır bir yastık arkadaşlar.
O zaman nasıl bir şey deneyelim?
O zaman hadi kolunun altına koy.
Şöyle yapmayı deneyelim.
Evet.
Arkadaşlar bir yol buldum. Böyle yapacağım.
Evet. O zaman 10 saniyen başladı.
Kafa yok değil mi?
Tek ayağının üstüne de çıkabilir misin? Çıkamazsın. Aa, avize.
Avize çok alçakta.
Arkadaşlar şu an 10 saniye geçti. <laughs> Ya duydu beni arkadaşlar. 10 saniye geçmesine rağmen hiçbir şey söylemedim. Toplam 20 saniye bunu taşıdı. Bravo diyorum. O zaman sonraki etap. Evet arkadaşlar, yerlerimize geçtik ve
Arkadaşlar gerçekten kolum çok yoruldu şu an. Kolum ağrıyor. İlk videodaki kıpırlığım olmayabilir.
evet arkadaşlar, maalesef arkadaşlar ben öldüm. İlk de bunu söylememeliydim. Eğer
Evet. Hiç videoyu uzatmanı istemeyeceğim. Adaya çok kötü bir şey vereceğim arkadaşlar. Bunu da izlemeni istiyorum.
Nereden biliyorsun? Belki doğruluk diyeceğim.
Videoyu sonuna kadar izleyin.
Belki doğruluk diyeceğim.
Hadi bakalım, doğruluk dersi de kötü bir şey diyeceğim. Hadi o zaman Ada. DOĞRULUK mu? Cesaret mi? Ben senin yerinde olsam tabii ki kanalımı heyecanlandırmak için başka bir nedeni yok. Cesaret derdim.
Arkadaşlar ben kanalımı heyecanlandırmak için değil, cesur biri olduğum için cesaret diyorum.
Tamam. Cezanı bulalım o zaman. O zaman ceza vakti. Arkadaşlar Adaya çok kötü bir şey buldum. <laughs> Şu anda içeriye gitti. Gerçekten çok kötü bir şey buldum. Acaba tepkisini çok merak ediyorum. Bana öyle yapmak ne demekmiş görecek.
Evet arkadaşlar, video başlamadan aslında başladı ki. Evet arkadaşlar, şimdi size bu kitabı önermek istiyorum. Tek amacım buydu yani. Evet arkadaşlar, kitap Abartma Tozu, Şermin Yaşar'ın harika bir kitap. Gerçekten çok eğlenceli. Okumanızı tavsiye ederim. Özellikle kitap okumayı sevmeyen birileri varsa bunu kesin okumalı. Çünkü bu kitap okumayı sevdiriyor. Harika bir kitap ve ben zaten Şermin Yaşar'ı çok severim. Onun kitaplarını çok severim.
Ama arkadaşlar Ada bu kitabı okumak için değil, ceza için aldı. Cezasını duydu, yüzü kızardı. Neyse arkadaşlar, o zaman ben size cezayı söyleyeyim. Ada o kitabı başında taşıyacak. Tek ayak üstünde duracak. O zaman
Arkadaşlar ben tek ayak üstünde 5 saniye bile duramam. Bir de 10 saniye duracağım.
bütün vücudunu böyle alıyoruz.
Evet. Aa, 10 saniye zaman tut.
Evet. Süren başladım. Evet arkadaşlar, Ada şu an çok zorlanıyor. Eğer düşerse baştan olacak.
Aa, bitti mi?
Koru kendini Ada. Daha var.
Ne kadar kaldı? Ya!
Dur, az kaldı.
10 saniyeden fazla gibi geliyor.
Arkadaşlar Ada 20 saniye boyunca böyle durdum. O bana yaptıysa ben de onu yaparım. O zaman bir dahaki sorumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, videoya burada devam ediyoruz ve Özlem, DOĞRULUK mu, cesaretlik mi?
Arkadaşlar bu videoyu düşünüyorum. Heyecanlı olmasını istiyorum. Çılgın olmasını istiyorum. Benim de çılgın olduğum anlaşılsın istiyorum. Çılgın bir şeyler istiyorum. Çılgının çılgın olmasını istiyorum.
Anladık.
Bu yüzden cesaret.
Ve ben de bunu diyeceğini önceden düşünüp sana cezayı uygulamışım.
Hayır.
Şu yastığı verir misin? Versene.
Yok, gerek yok.
<laughs> Arkadaşlar bu yastık.
Kafasında 10 saniye boyunca tutacak ve arkadaşlar bu yastık gerçekten çok kaygan. O yüzden asla bunu başaracağını
Ben bunu elimde tutamam ya, bir dakika.
hiç planlamıyorum. Ve bu sayede
Var mısınız Adayla iddiaya giriyorum arkadaşlar. Şahitsiniz. Bu yastığı 20 saniye başımın üstünde tutabilirim.
imkansız, tutamazsın.
Tutarım.
Tutamazsın.
Arkadaşlar, yorumlara kimin kaybederse sen kaybettiğin tarz şeyler yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, kim kaybederse ona da ceza yazmayı unutmuyorsunuz.
İddiamız bunun üzerine.
Arkadaşlar bunu tutamayacağına eminim. Hatta 5 saniye bile tutamayacak ve bu nedenle pes etmek zorunda kalacak. Yani videoyu komple ben kazanacağım. O zaman cezasına geçelim. Cezaya başlıyoruz.
Arkadaşlar bu yastığı kafamda 20 saniye tutabilirim. Ne var ki bundan basit diyeceğim. Sonra 5 saniye sonra şey yapacağım böyle. Ay bu yastık tutulmayacak kesin. Ama olsun, bu iddiaya girdim.
Tutamayacağına eminim.
Tutabileceğime eminim. Başlayalım mı? Bence kameramanımız da ayağa kalksın burada.
Başlayalım. Evet, masaya oturdum.
Evet. Ada.
Evet.
Bana süre başladığında söyle.
Tamam. O zaman 5, 4, 3, 2, 1, başla. Arkadaşlar şöyle tutuyor ya. Aa, düştü. Düştü.
Ama ikinci deneme hakkımda var.
Baştan.
Ben pes edene kadar deneyebilirim arkadaşlar.
Evet. O zaman son 5, 4, 3, 2, 1, başla.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar imkansız. Çok kaygan.
Hayır, ben bunu yapacağım, pes etmiyorum.
Yapamayacak.
Etmeyeceğim.
Arkadaşlar ben kazanacağım. Özlem için ceza düşünmeye başlayabilirsiniz.
Yapacağım bunu. Bir daha deniyorum. Bu sefer olacak.
Arkadaşlar umarım düşündüğüm şey yapmaz. Düşündüğüm şeyi yaptı arkadaşlar. Orada tırtıklı bölgede daha güzel duruyor. Evet, başla. Tutuyor hakikaten. Bunu dediğimde düşürecek. Evet arkadaşlar.
Kaç saniye tuttum şu an?
10 saniye.
Niye iddia yapıyorum ama olsun. Ne var 10 saniye yaptıysak iki katını da yaparız. Pes etmek yok. Hayat felsefem olmayan şey. Pes etme. Bunu şu an hayat felsefem yaptım arkadaşlar.
<laughs>
O zaman bir daha deniyorum. Pes etmek yok.
Dene. O zaman başla.
Arkadaşlar 14 saniye oldu. 15. Hayır, düş. Ha, arkadaşlar. Özlem, bir şey söyleyeyim mi? 25 saniye oldu.
Arkadaşlar iddiayı kazanmak üstüne geçin. Adaya kötü yorum yazmayı unutmayın. Veya şunu yazın. Ada iddiayı kaybettin yazın. Evet.
Of. Arkadaşlar maalesef iddiayı kaybettim. Lütfen insaflı bir ceza yazın.
Arkadaşlar bir dahaki videoda Adaya ceza vereceğiz. Yazdığınız şeyleri yapacağız. En çok like alanı yapacağız. Bu arada arkadaşlar Ada bana bu kadar bir şey yaptıktan sonra ben de Adaya kötü bir şey yapmaz mıyım?
Bu arada arkadaşlar.
Muhteşem şeyler var aklımda.
Evet arkadaşlar, bu arada eğer yorumlar kapalı olursa Instagram sayfamı da açıklama kısmına koyacağım. Oradan da bana mesaj atabilirsiniz. O zaman Özlem sor gitsin.
Ah, çok güzel bir şey buldum arkadaşlar. Ama onun için onu bulacağımız bir yere gitmek istiyorum. Ve o zaman Adanın cezası başlasın.
Görüşürüz. Arkadaşlar cezam geldi.
Arkadaşlar Adaya ceza.
Şu anda siz görmüyorsunuz ama işte cezam bu. Cezam keşke bu olsaydı.
Tabii ki su içmek değil.
Keşke bu olsaydı ama burada minik bir yaramaz var. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya?
Çok acı bir biber. Ay, kokusunu şimdi alıyorum.
Felaket acı bu.
Ada bunu yiyecek.
Arkadaşlar ben bunu yiyemem.
Ve eğer ağzı yanarsa diye.
Ayranımız da kalmamış ki.
Evet arkadaşlar çok eğleneceğim. Siz daha net görün diye biraz kameraya yaklaştırmak istiyorum.
Dur ben yaklaşayım. Tamam.
Şöyle yapalım.
Yerine koy sen onu ya. Yerine koy. Ya tamam tamam yerine koy. Ben hazır olunca yiyeceğim.
Arkadaşlar kameralar Adanın üstünde. Yediğine emin olacağız.
Of. Arkadaşlar yemeği pek istemiyorum.
Ama yiyecek. Ada bak önünde çok şey var.
Arkadaşlar bu çok acı ve felaket kokuyor.
Meğer bu kadar acı niye evinize alıyorsunuz?
Arkadaşlar sadece yaladım ölüyorum ve bu arada bu gerçek.
Arkadaşlar burada bayağı bir su aldık. Hadi ısırsan da olur ama ısırdığını göreceğiz.
Arkadaşlar bunun için videoya 1000 like gelmez mi? Gelir bence.
Gelmez.
Yiyorum. <laughs> O kadar yaklaştırma kamerayı ya, yiyemeyeceğim.
Tamam arkadaşlar.
Yok, yiyemem. Şimdi yarışmayı Özlem'e de kazandırmak istemiyorum.
Ama kazandıracak.
Bunu yersem yarışmayı ben kazanayım mı?
Hayır. Arkadaşlar bu arada son tur. Kazanan yapamadık ama biraz uzun oldu video sanırım. Hadi ısır. Ada bir kısmını ısırsan da olur dememize rağmen dikledi. Şu an gözleri böyle alev alev.
Biber hala ağzımda.
Yutmadın mı?
Yutamadım. Yanıyor.
Arkadaşlar Ada şu an yanıyor.
Ayran yok mu?
Ada gerçekten kızardı şu an arkadaşlar. Bu cezayı vermesem miydim? Ay şu an çekmiyorum ben. Yutmuş arkadaşlar. Ağzının için çekemeyeceğime göre. Hala yanıyor mu? Arkadaşlar Ada sanırım kapanış konuşmasını yapamayacak.
Yaparım.
Evet. Yapamayacak.
Tamam. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Yorumlara benim cezamı yazmayı unutmayın. Malum iddiada kaybettim.
Bundan iki tane daha yemesin desiniz arkadaşlar. Ay. Bu arada arkadaşlar cezanızı bir dahaki videoda çekeceğiz. Göstereceğiz.
Belki de arkadaşlar bundan sonra video çekeceğiz. Şu anda çok fena video çekme havamdayım. Ama bunu...
Ben de.
Evet arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Ağzım felaket yanıyor. Bir de arkadaşlar bütün acı biberi şu tarafım, sağ tarafımla yedim. En çok orası acıyor. Felaket. Bu biberi bir daha doğruluk...
Ah felaket felaket.
Bu biberi doğruluk mu cesaretlik oynadığımız bir dahaki sefere Özlem'e öyle bir yedireceğim ki.
Arkadaşlar bir daha cesaret dememe kararı aldım. <laughs> Neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve abone ol tuşunun yanındaki zil butonundan kanalımdan gelen bütün bildirimlere haberdar olmak için ona basmayı unutmayın. Yorum bırakın.
Utos TV'ye de abone olun.
Evet, Utos TV'yi de açıklamada bulabilirsiniz. Açıklamaya Utos TV'yi koyacağım. Ağzım yanıyor. Her neyse arkadaşlar, bu acı biberi yemeyin.
Hoşçakalın arkadaşlar. Çok eğleniyorum.
Su yok mu daha? Daha su yok mu? Su yok.